Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'den öğrencilere bir ara tatili müjdesi geldi, e, diyebiliriz. Onu aktaracağız şimdi. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer yaptığı açıklamalarda bu kapsamda dört farklı yaz okulu açarak yaklaşık bir milyon öğrencinin bu imkandan faydalanmasını sağladıklarını belirtti ve özellikle şuraya dikkat çekiyoruz ki Bakan Özer, Milli Eğitim Bakanlığı olarak artık yaz dönemini beklemeden ara tatillerde de bu yaz kursu kapsamını genişleterek öğrencilerimize destek olmaya devam edeceğiz diye konuştu. Evet, burası çok önemli çünkü burada özellikle önemli olan kısım şu: ara tatillerde de yaz kursları nasıl oluyorsa ara tatillerde de yine bu yaz kurslarımız devam edecek dedi. Bakın burası çok önemli çünkü ara tatilde de aslında bir nevi eğitim durmayacak, okul devam edecek. Yaz kurslarında eğitim gören öğrencilerimiz tekrardan bu ara tatilde, e, olacak kurslara da derslere de gidebilir arkadaşlar. O yüzden Milli Eğitim Bakanlığı adına ve öğrenciler adına gerçekten çok güzel bir haber diyebiliriz. Dediğimiz gibi tekrar diyorum, okullar boş durmayacak. Okullarda öğrenciler olacak, ders işlenecek, etkinlikler uygulanacak. Bu da çok güzel bir gelişme aslında. Çünkü, e, eğitime ara vermeden devam etmek isteyen bir öğrenci haliyle yine ara oku-, e, ara tatilde de yaz okuluna gitmiş olacak. Yani aslında bir kursa gitmiş olacak ve bu şekilde derslerini görmüş olacak. Daha iyi bir şekilde derslerini telafi etmiş olacak. Bu öğrenciler açısından çok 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 güzel bir haber olacağını söyleyebiliriz. Özellikle bu ara tatil ile beraber başlanacağını da şu anda bekliyoruz açıkçası. Umarız öyle olur. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Tabii ki ara tatilde kursa gitmek zorunlu değil. Tamamen isteğe bağlı, onu da söyleyeyim. Kendinize iyi bakın, kalın sağlıcakla.